Ve üstünlük takva ile burada hemfikirizdir. Allah'ın vermiş olduğu bir takım yetenekler sebebiyle kendisinden üstün hissettiği için hayatına almayan, samimi olmayan, sırf bu sebeple samimi olmayan insanlar tanıdım. Ne diyelim? O da onların sınavı. Aslında zorlandığın her ne varsa oradan bonuslar alacaksın demektir aslında bu dünya ve ahiret için. Nefse ağır gelen kısımları genelde reddettiğimiz için bu bonusları kaçırıyoruz maalesef. Halbuki Allah'ın her kulu özel, her kulunun çok ayrı özellikleri, çok güzel yanları ve tabii negatif yanları da var. Her insan bir paket. Bu paketin negatif yönlerini fark edip onları pozitife çevirmeye çalışmak tabii hepimizin görevi. Bu konuya en güzel örneği Victor Hugo o muazzam sözüyle noktalamış, özetlemiş. Kendi ışığına güvenen başkasının parlamasından rahatsız olmaz.